Hey.
Ah hey.
Ne yapıyorsun?
Selfie çekiyorum. Seni etiketlememi ister misin?
Ee, olur.
Ee, ne haber?
Şey, sevgililer günde ne yapıyordun? Eğlenceli herhangi bir şey?
Ah canım, hiç başlatma bile. Bu aydan nefret ediyorum. Siktemin Valentino'su tüm gece çalıştırdı. Ondan sonra Cherry'le dışarı çıkmam gerekiyordu ama o beni ekti. Bu aydan nefret ediyorum.
Bunu iki defa söyledin.
İşte bu kadar nefret ediyorum. Ah. Peki ya sen?
Ah, yok. Gönül işleri bana göre değil. Bence saçma.
Bence de.
Her neyse. Al.
Ne? Bu ne?
Kağıt peçete.
Bana cidden barından bulduğun kirli bir peçeteyi mi veriyorsun?
İstemiyor musun?
Hey, ver şunu. Artık benim. Sen mi yaptın?
Evet.
Cidden mi?
Evet.
Niçin?
Senin için.
Ama niye?
Seveceğini düşündüm. Sevdin mi?
Evet.
Hmm.
Seni etiketleyeceğim.
Tamam.